Selam hanımlar beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Bayrama kadayıflı baklava yapacağım. Buyurun beraber malzemeyi sayalım. Burada bir paket hazır baklavalık yufka, 1 kilo yaş kadayıf, 350 gram ceviz, robottan çektim ceviz içi. Burada da 4 yemek kaşığı tereyağı var. 2 su bardağı sıvı yağ var. 1 su bardağı da zeytinyağı var. Bu da şekerimiz. Böyle 4 bardak toz şeker koydum. 5 bardak da su. Yarım da limon. Şimdi bunu ocağa alacağız. Kaynasın. Ocağa aldık şerbetimizi. Şeker eriyene kadar bekleyecek, kaynayacak. Kaynadıktan sonra da 10 dakika tutun. 10 dakika kaynadıktan sonra kapatın altını. Kadayıfa biraz tereyağlı, zeytinyağlı, sıvı yağlı karışımdan dökeceğiz. 4 yemek kaşığı. Yağ yedirelim. Arasına da zaten üzerine de yağ dökeceğimiz için fazla yağlamaya gerek yok. Baklava hamuru ne sıcağı sever ne soğuğu. Nemli bir ortamı sever. O yüzden poşetten çıkarmayın. Kapı pencere de açıksa kapatın. Kurumasın. Böyle ikili ikili alıp saracağız. Şöyle çıkarayım. Dolapta olduğu için ilkin böyle bir donma falan oluyor. Bekleyince açılıyor zaten. Yumuşuyor yani. Şöyle ikili alalım. Poşete koyalım. Böyle bir tahtanın üzerine koyuyorum. Masa örtüsü kesilmesin diye.
Keserken koyayım şöyle. Biraz sarayım. Görünüyor değil mi? Yağ parçası diye çıkardım ama değilmiş. Böyle yağlıyoruz her tarafını. Biraz kadayıf. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle her tarafına da serebilirsiniz. Böyle bir tarafına da koyabilirsiniz. Ne çok ince koyun ne de çok kalın. Çiğ kalmasın kadayıf içinde. Açarak da açtığımız yufkadan da olur. Böyle pratik oluyor. Bir de bilmeyenler için de, hani açmayı bilmeyenler için de bir fikir olsun dedim. Böyle saracağım şimdi. Bıçağımı kaybettim. Benim fırın tepsim böyle. Kare de olur, borcam da olur. Bir yemek kaşığı da yağ döktük dibine. Şimdi keseceğiz. İyi günlerde, iyi insanlarla hayırlı bayramlar olsun inşallah. Bir eşit keselim ki hani birazı pişip biraz şey olmaz, yanmaz. Şöyle.
Bir tane daha göstereyim. Tereyağı sevmeyenler tereyağı koymayabilir. Zeytinyağıyla ayçiçek yağı koyabilir. Ceviz de, fındık da olur, ceviz de olur, Antep fıstığı da olur. İsteğe bağlı yani. Sıkı sıkı saralım. Şerbetimiz de kaynamaya çıktı. Oy oy oy, dağıttım.
Böyle. Böyle ben sarayım. Fırına götürmeden önce de atmadan önce de orayı da gösteririm. Evet, böyle doldu tepsimiz. Bir de böyle bir borcam oldu. Şimdi bu kalan yağı da üzerine gezdireceğiz. Fırına vereceğiz. Her zaman belirttiğim gibi herkesin fırınının ayarını kendisi biliyor. 180-200 derecede pişirebilirsiniz. Ben 200'de pişireceğim. Şerbetimiz de kaynadı. Diğerine de dökelim. Tereyağı katanlar için bir püf noktası vereyim. Eritirken çok eritmeyin, kızdırmayın yani, sinirlendirmeyin. Hani böyle fırında pişeceği için de yüzünde şey olur. Yanmış tereyağı olur. O yüzden fazla eritmeyin. Şimdi ben bunu fırına vereyim. Çıktıktan sonra da şerbetini dökerken de görüşürüz. Evet hanımlar, beyler, baklavamı yaktım. Öbürü böyle. Aslında fazla da tutmadım ama yani unutmadım da, bir tarafı çok yandı. Şöyle. Buna şerbeti dökeceğim. Yarın artık başka tatlı yaparım. Bismillahirrahmanirrahim. Sağlık olsun, ne yapalım.
Bu tatlıyı yapanlar, bilenler biliyordur. Yapmayanlar için tavsiye ederim. Çok güzel bir tatlı. Kadayıfla baklavanın buluşması harika bir tat oluyor yani. Şerbetim soğuk. Tatlım da fırından çıktı. Bir 10 dakika sonra şerbeti döktüm. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.